Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün üslü ifadelerin 6. dersindeyiz ve ondalıklı sayıların çözümlenmesi, yani onun kuvvetleri şeklinde çözümlenmesi nasıl oluyor ona bakacağız. Bu da üslü sayılar, üslü ifadeler alakalı kazanımlarımızdan bir tanesi. Haydi dersimize geçelim. Şimdi gençler, ondalık gösterimleri verilen sayılar nasıl çözümleniyor? Bakın, 63,245, binde 245 demek eşittir 6 çarpı 10. 60 onlar basamağında olduğundan dolayı, 6 onlar basamağında olduğundan dolayı 6 çarpı 10 dedik. 3 birler basamağında olduğu için 3 çarpı 1 dedik. 2 onda birler basamağında olduğundan dolayı onda 1 ile çarptık. 4 yüzde birler basamağında olduğu için yüzde 1 ile çarptık. 5 de binde birler basamağında olduğu için 1 bölü 1000 ile, yani binde 1 ile çarptık. Şimdi dikkat ederseniz çarptığımız şu kırmızıya boyalı kısımların bir özelliği var. Dikkat edin. Üslü olarak yazdığımız için. Mesela 10'u 10'un birinci kuvveti, 1'i 10'un sıfırıncı kuvveti, 1 bölü 10'u 10'un eksi birinci kuvveti. Dikkat edin, üstler hep azalıyor, değil mi? Basamak değeri düştükçe üstlerimiz azalmış oluyor. 100'ü 10'un eksi ikinci kuvveti, 1000'i de 10'un eksi üçüncü kuvveti şeklinde yazabiliriz. Buradan şu anlamı taşır mı? Virgülden sonraki, daha sonra virgülden önceki diyelim. Yani önceki dediğimizde bu tarafta olsun. Virgülden önceki ilk basamak birler basamağı. Doğru, yani tam sayılarda, virgülsüz sayılarda ilk basamak birler basamağıydı. Birler basamağı onun kuvveti şeklinde gösterildiğinde onun sıfırıncı kuvvetiyle çarpılmış olması lazım. Onlar basamağı onun birinci kuvveti, yüzler basamağı onun ikinci kuvveti, onda birler basamağı onun eksi ikinci kuvveti. Yani virgülden sol tarafa, sol taraf bu taraf oluyor. Evet, sol tarafa sıfırdan başlayarak 1, 2, 3 onun kuvvetleri artacak. Sağ tarafı ise sıfırdan başlamayacak. Doğal olarak sıfırdan aşağı düşüyor çünkü sağ tarafta. Eksi 1'den başlayıp eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 şeklinde gidecek çarpım. Yani bir ondalık gösterimi basamak değerlerinin toplamı biçiminde yazarsak biz buna çözümleme adı verdiğimizi önceden söylüyorduk. İşin içerisine sadece ondalıklı sayı olduğundan dolayı eksi, yani negatif üs gelmiş oldu. Önceden onun sıfırıncı kuvvetinden başlayıp tam sayıları çünkü çözümlüyorduk. Onun birinci kuvveti, onun ikinci kuvveti, onun üçüncü kuvveti şeklinde devam ediyorduk. Şimdi ise artık virgülden sonraki basamaklar da çözümleneceği için ve kural da üsler azala azala gitmesinden kaynaklı olarak, bak onun birinci kuvveti, onun sıfırıncı kuvveti, onun eksi birinci kuvveti, onun eksi ikinci kuvveti şeklinde, onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde devam ettiğinden dolayı onun kuvvetleriyle çarpım şeklinde çözümleyeceğiz diyoruz.
Şimdi basamak kavramını biliyorsunuz. Tam kısım A yüzler basamağı oluyor. Ya da C'den başlayalım. C birler basamağı. Virgülden önceki ilk basamak. B onlar basamağı. A yüzler basamağı. D ne oluyor? Onda birler basamağı. E ne oluyor? Onda ikiler basamağı ya da yüzde birler basamağı. Onda ikiler nereden geldi? Yüzde birler basamağı 10 üzeri eksi 2. F de binde birler basamağı 10 üzeri eksi 3. Tamam. Binde 1 10 üzeri eksi 3 demek. Zaten üslü ifadelerden biliyorsunuz yani 10 üzeri eksi 3 ne demekti? Şu yukarıdaki eksi 1 bölü 10'u ters çeviriyordu. Onun kuvvetini alıyordu. O üçüncü kuvvetini o 1 bölü 1000 oluyor. Şimdi ABC virgül DEF şeklinde bir sana ondalıklı sayı verildiğinde ne yapıyormuşsun? A yüzler basamağı olduğu için A ile 10'un karesini çarpıyorsun. Tamam. B onlar basamağı olduğu için B ile 10'un birinci kuvvetini çarpıyorsun. C birler basamağı olduğu için C ile 1'i temsilen 10 üzeri 0'ı çarpıyorsun. Yani 10'un kuvveti cinsinden yazacağımız için 1 olarak yazmadım. D virgülden sonra artık onda birler basamağına döndüğü için 10 üzeri eksi 1 ile E ile 10 üzeri eksi 2, F ile de 10 üzeri eksi 3'ü çarparak çözümlemeyi yapmış oluyorsunuz. Örnek verecek olursak 63,245'i yukarıdaki gibi 6 çarpı 10 üzeri 1, 3 çarpı 10 üzeri 0, 2 çarpı virgülden sonra artık virgülden sonra 10 üzeri eksi 1 ile devam ediyorum başlangıcım. Virgülden sonra ikinci basamak 10 üzeri eksi 2 ile çarpılıyor. Virgülden sonra üçüncü basamak 10 üzeri eksi 3. Yani bir ondalık sayının sayı değeriyle, yani basamaklarının sayı değeriyle basamak değerini çarptığımızda ve bunu toplam şeklinde yazdığımızda bir çözümleme elde ediyormuşuz. Buna ondalık gösterimle verilen sayıların çözümlemesi diyoruz gençler. Mesela 300,106 sayısı. Ne demek bu? 3 ile yüzler basamağı olduğu için 3, 10 üzeri eksi 2'nin çarpımı demek. Özür dilerim, ne eksi 2'si ya? 10 üzeri 2'nin çarpımı demek. Artı sonra 0 ile 10 üzeri 1'i çarpmam gerekiyor ama 0 ile herhangi bir sayıyı çarptığımda burada yok olacağı için buraya hiçbir şey yazmıyorum. Artı yine 0 ile birler basamağını değeri olan 10 üzeri 0'ı çarpmam lazım. Yine yok olacak. Yine bir şey yazmıyorum. Artı virgülden sonra ilk basamağım 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazılıyor. Yazdım. Sonra virgülden sonra ikinci basamak onda birler yüzde birler basamağı olduğu için 0'mış. 0 ile %1'i çarptığımda yine hiçbir şey yazmak zorunda olmayacağım. Artı en sonunda da 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağını çarptım. Bak dikkat edersen şu aradakilere 0, sayı değeri 0 olan Yani basamaklarda sayı değeri 0 olanların çözümlemesini yapmama herhangi bir şekilde gerek kalmadı. Tamam. Onları sadece ne 0 olmadan 3 çarpı 10 üzeri eksi 2, 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 ve 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde bakın yukarıdaki gibi yazıyoruz. Tamam. Çözümleme yaparken 0 olan basamaklar yazılmayabilir demiş olalım. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Çünkü matematik tanım da önemlidir matematikte ama örnekler daha da çok önemlidir. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. Çözümleyelim. Şimdi birler basamağı değil mi? Yani 10 üzeri 0 ile çarpılacak. Bu 10 üzeri 1 ile çarpılacak. Bu 10 üzeri 2 ile çarpılacak. Yüzler basamağı olduğu için. Hemen ben de diyorum ki 3 çarpı 10 üzeri 2 ile başladım. Artı ikinci basamağım 1 çarpı 10 üzeri 1 artı üçüncü basamak, yani birinci birler basamağım 0. Yazmama gerek var mı? Yok. Ama bir sefere mahsus yazalım. Ama farklı renkle yazacağım onu. Daha net görün diye. 0 çarpı 10 üzeri 0. Tamam. Artı bunu da farklı renkle yazacağım. Bakın buraya virgül koymayın, virgül geldi diye. Çözümleme yaptığında çözümlemenin içerisinde virgül olmaz, aman diyeyim. 0 çarpı 10 üzeri eksi 1. Tamam. Bakın bu basamak onda birler basamağı olduğu için zaten sıralayın bakın 2, 1, 0 üssü eksi 1 olarak devam ediyor. Bu basamak ne? 10 üzeri eksi ikinci basamak. Bu basamak da 10 üzeri eksi 3. Devam ediyorum. Artı yer kalmadı. Şuraya devam edeyim. 4 çarpı, bunu artık kırmızıda yazmama gerek var mı? Yok. Maviyle yazmama gerek yok. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyorum. Artı ne oldu? 1 var bakın burada. 10 üzeri eksi 3 basamak değeri de 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyorum. Tamam. Çözümlememiz bu şekilde yazılıyormuş. Ama biz ne yapıyoruz gençler? Sıfırla çarpılmış, yani sayı değeri 0 olan basamakların çözümlemesini yazmamıza gerek kalmıyor. Yani şu ikisini yazmasak da olur. Çünkü çarptığımızda bunların sonuçları 0 çıkıyor. Şimdi onları çarpmıyorsun ama onun kuvvetleri azalarak gittiği için ya da artarak gittiği için onun kuvvetlerini atlamıyorsun. Onun kuvvetlerini daha doğrusu orada varmış gibi düşünerek azaltma işlemi yapıyorsunuz. Yani kalkıp da burada 10 üzeri 1'den sonra pat 10 üzeri 0'a buraya geçmene gerek yok. Nasıl olsa buraya yazmıyoruz diye. Hayır. O yazmadığınız yerlerde 10 üzeri 0, 10 üzeri eksi 1 de var. Bunu unutmuyorsunuz. Tamam mı gençler? Hadi bakalım. 4 çarpı 10 üzeri 2 değil mi? Yüzler basamağı artı 0'ı yazmıyorum. 0 çarpı 10 üzeri 1 olması lazımdı. Yazmadığım için onu geçiyorum. 5 çarpı 10 üzeri 0 artı, bakın virgül yok kesinlikle, artı 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 var. Onu yazmıyorum. 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazdım. Bu kadar. Gayet basit gördüğünüz gibi.
Buna geldim. 0 çarpı 10 üzeri 1 yazmam lazım. Birler basamağı çünkü burası. Yazmıyorum. 0 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazmam lazım. Onda birler basamağı yazmıyorum. Çünkü çarptığım zaman yok olacak. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'den başlıyorum. Artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü yazdım ve bitirdim. Tamam mı gençler? Aşağıdaki çözümlenmiş hallere verilen ondalık gösterimini yazınız. Bakın bu çözümlenmiş. Birler basamağı değil mi? 10 üzeri 0 birler basamağı olduğu için buraya 6'yı koydum. Birler basamağından sonra onda birler basamağı gelecek. Virgül koydum. Onda birler basamağı varmış mı? Varmış. Kaçmış? 9'muş. Yazdım. Yüzde birler basamağı var mı? Bak şurada arada bir tane 10 üzeri eksi 2 olması lazım. İşte burada dikkat etmemiz gerekiyor. Yok. O zaman 0 yazıyorum. Demek ki burada 0 çarpı 10 üzeri eksi 2 varmış ki yazmadım. 10 üzeri eksi 3. 10 binde bir, binde birler basamağı. Binde birler basamağı da 7'ymiş. Onu da yazdım. Tamam mı gençler? Var mı anlaşılmayan yer? Bakın sıra sıra yazıyorsunuz. Yani sıralamayı kaçırmadan yazmanız lazım. Geldim. 3 çarpı 10 üzeri 2. Yüzde birler basamağı 2'ymiş. 3'müş yazdım. Onda birler basamağı var mı? Yok. Onda birler basamağı mı? Pardon. Yüzler basamağı 3'müş. Kafam iyice gitti. Onlar basamağı var mı? Yok. 0 değil mi? Yok. O yoksa onlar basamağının olduğu yerde 0 vardır. Birler basamağı var mı? Var. Orada bakın şu birler basamağı 5'miş yazdım. Virgül attım. Onda birler basamağı var mı? 10 üzeri eksi 1 olması lazım içeride. Yok. 0 yazdım. 10 üzeri eksi 2'nin olduğu yerde 8 var. 10 üzeri eksi 2. basamakta 8 var. 10 üzeri eksi 3 var mı? Yok. Değil mi? 10 üzeri eksi 3 ile çarpılmış. 0 varmış ki yok olmuş. 10 üzeri eksi 4 var mı? Var. 4'ü de yazdım. Ve ifademiz 305 tam 10.000'de 804'müş. Evet. Bir çözümleme. Çözümlemede verilmeyen yerler var. Bu verilmeyen yerleri biz bulup şu işlemi üslü ifade olarak bulacağız. Şimdi B çarpı 10 üzeri 2 demiş. 10 üzeri 2 yüzler basamağına temsil eder. Yüzler basamağının kaç olduğunu biliyorsun. 3 sayı değeri. O zaman 10 üzeri 2'ni 3 ile çarpılacağını söyleyeceksin sayı değeri olarak. Tamam. Çözümlemesi bitti. Sonra 10 üzeri 1 gelmesi lazım. Doğru mu? Bak şöyle yazalım mı gençler? Hepsi ayan beyan ortaya çıksın. 3 A 4,65. Şimdi bunun normal şartlarda şöyle çözümlenmesi gerekiyor. 3 çarpı 10 üzeri 2 artı A çarpı 10 üzeri 1 artı 4 çarpı 10 üzeri 0 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Tabii ben daha hızlı yapabiliriz ama göstermek için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bize verdiği eşitlikte ne diyor? B çarpı 10 üzeri 2 olacak. Artı 4 çarpı 10 üzeri 0 olacak. Artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 olacak. Artı 5 çarpı 10 üzeri C olacak. Şimdi bunlar birbirine eşit. Bunları kontrol etmem lazım. İkisinin aynı basamak değerlerinin çarpımlarının aynı olması lazım. Şimdi 10 üzeri 2 neyle çarpılmış normalde? 3 ile çarpılmış. Yani bu ifadede 10 üzeri 2'nin 3 ile çarpılması lazım. Burada 10 üzeri 2 kaçla çarpılmış? B ile. O zaman ben B değerinin 3 olduğunu söylerim. Tamam. Geçtim A'ya. A 10 üzeri 1 ile çarpılmış. Burada 10 üzeri 1 ile çarpılmış sayı yok. Demek ki A'nın ne olduğu anlamına geliyor? 0 olduğu anlamına geliyor. A 0'mış ki 10 üzeri 1'i yutmuş. Geçtim. 4 çarpı 10 üzeri 0, 4 çarpı 10 üzeri 0. Sıkıntı yok. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1, 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Sıkıntı yok. 5 çarpı 10 üzeri C, 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 olması lazım. Buradan da C'nin ne çıktığı görülüyor. Eksi 2 olduğu görülüyor. Tamam mı gençler? Tamam. Hemen bizden istediklerini yazabiliriz. Parantezin içerisinde C yani eksi 2 eksi B 3 üzeri A 0. Herhangi bir sayı ne olursa olsun içerisi 0. kuvvetin her zaman ne çıkması gerekiyor? 1. Yani cevabımız neymiş gençler? 1'miş diyoruz. Var mı anlaşılmayan yer? Yok. Yukarıda verilen işlemin sonucunun onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor. Bu ifade 56 tam değil mi? 3 bölü 4 diyor. 3 bölü 4'ün ne olduğunu biliyorsun sen. 3'ü 4'e bölerek bulabilirsin. 0. Çünkü 3'te 4 yok. Buraya bir 0 koydum. Buraya da bir virgül attım. 4 kere 7 28. 2 kaldı. Bir 0 koydum. 4 kere 5 20. Tamam, yazmama gerek yok. 56 artı şöyle yapalım. Şunu sileyim gençler şurasını. 56 artı 0,75'miş. Buradan da 56,75 olduğunu söyleyebilir misin? Tabii ondalık sayıları toplamayı biliyorsun. Söyleyebilirsin. 56,75'i çarp bakalım. Çözümle bakalım. 5 çarpı 10 üzeri 1 değil mi? Onlar basamağı 5 olduğu için artı. Birler basamağı 6 olduğu için 6 çarpı 10 üzeri 0 artı. Onda birler basamağı 7 olduğu için 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Evet, onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlemiş olduk. Yukarıda verilen toplama işleminin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi gençler Burada onun kuvvetleriyle çarpılmış bazı sayılar var. Mesela ne var? Şunları büyükten küçüğe doğru sıralayalım mı? Belki çözümlemesi verilen bir sayıdır bu. 10'un sıfırıncı kuvveti. Kimle çarpılmış? 1 ile çarpılmış. Hiçbir şeyle çarpılmamışsa 1 ile çarpılmıştır. Artı. 10'un sıfırıncı kuvvetinden sonra neyin gelmesi lazım? 10'un eksi birinci kuvveti. 10'un eksi birinci kuvveti kimle çarpılmış gençler? Bakın 2 ile çarpılmış değil mi? 2 ile çarpılmış gördüğünüz gibi. Sonra artı 10'un eksi ikinci kuvveti, özür dilerim. Kimle çarpılmış? O da 1 ile çarpılmış. Bakın şurada önünde hiçbir şey yazmıyorsa bunlar 1 ile çarpılmışlardır. Şimdi çözümlemesi verilmiş. Demek ki birler basamağı değil mi? 10 üzeri 0 ile çarpıldıysa birler basamağı 1'miş. Birler basamağından sonra eksi 1, 10 üzeri eksi 1, yani 10'da birler basamağı geliyorsa virgül atarım. 2'yi koydum. 10 üzeri eksi 2 birinci basamakta 1 olduğu için 1,21, yani 1 tam %21 benim doğru cevabım derim. Bunu aslında şuradaki üslü ifadeleri bulup toplayarak da bulabilirsiniz. Yani 1 tam %21'i ama önce üslü ifadeleri bulacaksın. Ardından rasyonel sayıların toplama işlemi yapacaksın. Ve en son 121 bölü 100 bulursun çok yüksek ihtimal. 121 bölü 100'ü de bir rasyonel ifadeyi ondalıklı sayıya çevirme işlemi yapacak. Bunu bulacaksın. Ama sen çözümlemeyi olduğunu düşünürsen bunun, yani bir çözümlenmiş bir şey olduğunu analiz edebilirsen direkt çözümlemeye yan yana yazıp eksik ifadeleri yerleştirip cevabın ne olduğunu da bulabilirsin. Tamam mı gençler? Evet, üslü ifadelerde ondalık sayıların çözümlenmesi, onun kuvveti şeklinde çözümlenmesi konumuz da bu kadardı. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın gençler.